Evet babam. Babasının kuzusu. Canım oğlum. Tamam, elimi tutamıyorum vallahi, o yüzden tabakta veriyorum sana da. Babam. Canım oğlum. Artık bugün beraber kalacağız. Yapacak bir şey yok vallahi. Dışarı soğuk. Çıkamam. Kuzum. Pala. Pala. Babacım da bırak. Ne zaman öğreneceksin sen bu konuşmayı ya? Şşt. Babacım de lan. Oğlum insan özlüyor bu kelimeyi ya. Şşt. Babacım de babacım. Senin canını yerim ya. Hadi görüşürüz canım oğlum.